Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, G F S akşam güncellemesiyle karşınızda arkadaşlar. altı altı Kasım iki bin yirmi iki G F S akşam güncellemesi arkadaşlar. Hemen inşallah aktaralım. Evet, şöyle G F S ayarları herhalde arkadaşlar. Şöyle bakalım, yine de bir ayarlayalım. Biraz acil video çektik arkadaşlar, o yüzden ayarlayamadım şu anda. Evet, şu anda arkadaşlar hemen G F S akşam güncellemesine bakalım dedik. Kutuplarla başlıyoruz arkadaşlar. Kutuplar Kutuplardaki durumlar e, bayağı bir şu anda e, özellikle arkadaşlar Grönland üzerinde ciddi soğuk hava dalgaları geçiş yapmakta. Evvelallah Amerika dediğimiz gibi arkadaşlar, bu Amerika'da e, ciddi bir soğuk e, şu anda Amerika doğru e, sarkmaya başladı arkadaşlar. Amerika'da ciddi bir soğuk var. E, çok ger-, erken, gerçekten erken başladı kış diyebiliriz arkadaşlar. A-, Amerika'da özellikle çok çetin bir kış şartları e, olmaya başladı. Evet, e, ülkemiz genelinde ise arkadaşlar maşallah bahar havası gerçekten e, yaz bahar havası var arkadaşlar. E, bu ayda gerçekten e, oldukça güzel bir hava. E, tabi bir yandan arkadaşlar yağışlarda bekleyen arkadaşlarımız var inşallah. Onlara da güzel haberlerim var. Evet, inşallah arkadaşlar ayın e, şöyle on beşinden sonra beklenen soğuk hava dalgası arkadaşlar. Şu an her ne kadar değişse de arkadaşlar inşallah ihtimal e, hala devam ediyor. Evet, şöyle yalayıp geçti görülüyor ama arkadaşlar inşallah bu bize gelecektir diye umudumuz var inşallah arkadaşlar. Çünkü e, bayağı bir birçok güncellemede göründü ve e, bayağı bir kuvvetli gelişi var arkadaşlar inşallah. E, bakalım ihtimal olacaktır. Evet, şöyle yağış durumuna bakalım arkadaşlar G F S üzerinden. Evet, bu gece arkadaşlar Muğla, Muğla'nın Fethiye Cevlanlarına dikkat diyelim. Özellikle e, Marmaris taraflarında arkadaşlar kuvvetli yağışlar görülebilir. Akdeniz boyunca Doğu Akdeniz arkadaşlar, Güneydoğu, ardından Doğu Anadolu yağışı görülebilir. E, ardından arkadaşlar inşallah yeni bir yağışlı hava dalgası önümüzdeki pazar günü itibaren, tam olarak bakmadım herhalde, önümüzdeki pazar günü arkadaşlar bir yağışlı hava dalgası görülüyor gibi şu anda. Evet, inşallah takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, şu anda biraz her ne kadar değişse de hala gösteren modeller var arkadaşlar. O da C M C modeli hala e, soğuk havayı gösteriyor. Evet, C M C modeli arkadaşlar yine soğuk havayı göstermeye başlamış ki bu sefer hadi Trakya için arkadaşlar kar yağışı gösteriyor C M C modeli de. İstanbul'da sağanak yağış olsa da arkadaşlar Ankara için, Batı Karadeniz için kar yağışı gösteriyor. Evet, şu anda çok değişken arkadaşlar. E, tabi zaman daha çok var, o yüzden e, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah güncellemeleri takip edeceğiz. Hepinize iyi pazarlar arkadaşlar. E, hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, güle güle.